Merhaba arkadaşlar. Bugün Görkem yok. Yine onun arkadaşı Ege benim. Görkem küçük bir tatile gitti arkadaşlar. Onun yerine ben video çekiyorum. Bana video çekmemi söyledi. Kanalını bana verdi. 2 günlüğüne. Veya bir günlük de olabilir. Bilmiyorum. Onun yerine videoları ben çekiyorum arkadaşlar. Bugün size bu oyunu tanıtacağım. Onun profilini, aynı şeyini, her şeyini ben yaptım arkadaşlar. Aynı oyunları yükledim. Bana oyunları söyledi o. Neyse oyunumuza geçelim. Arkadaşlar bir Sonic oyunu. Ve kaçıyoruz falan filan. Değişik bir oyun. Online herhalde. Online bir şekilde arkadaşlarımızla oynayamıyoruz ama diğer kişilerle oynayabiliyoruz. En güçlü biz varız arkadaşlar. 907 kupamız var. Oyunumuz açıldı. Adamlar çok güzel, çok güçlü ya. Çok güzel ne alaka? Şurada gideceğim. Hayır, şeyi kaçırdım arkadaşlar. Arkadaşlar benden önce adam aldı. Arkadaşlar ikide bir adam benden önce alıyor arkadaşlar. Şuradan hızlanalım. Arkadaşlar adamlara gıcık oldum. Yok, çok güzel bir kaçıyor ya. Hayır, çok yanlış yerden gittik. Arkadaşlar şu an ikinciyiz. Şunu diyelim, şunu diyelim, şunu diyelim. Arkadaşlar ikinci bitirdik. Bu şekilde 5 tur atacağız arkadaşlar. Başka karakterleri de alarak. Bununla oynadık. Bu en güçlü karakterimiz arkadaşlar. Yanımda Görkem'in kardeşi de var. O tatile gitmedi. Mustafa Kan merhaba de.
Merhaba çocuklar. Yani bir tane beyaz Sonic var. Şimdi onu alacaktım.
Evet arkadaşlar, şimdi beyaz Sonic'i alacağız. Gördüğünüz gibi şu. Ondan sonra şunu alırız.
Zaten benim
Bundan sonra şunu alırız. Şundan sonra bunu alırız. Yani gerek 4 tane kaldı. Bir tanesini aldık zaten. Şimdi bu beyaz Sonic'le oynayalım arkadaşlar. Bu hangi bölümdeydi ya? Şu bölümde beyaz Sonic yoktu aslında. Sonic filminde. Hiç daha önce görmedim.
Bu benim en sevdiğim. Çünkü bu benim en sevdiğim Sonic.
Evet arkadaşlar. Gökhan Sonic filmini çok seviyor. Bana da öyle söyledi. Hayır, bize buz attılar arkadaşlar. Aa, hızlanma geldi. Evet, çok iyi. Arkadaşlar.
Hortum atabiliyorsun.
İşte.
Arkadaşlar şuradan şunu aldık. Az önce size bir kandırma yaptık arkadaşlar.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar. En başından beri Görkem buradaydı.
Arkadaşlar merhaba, biliyorsunuz ben çok iyiyim, sizi de çok özledim. Bugün kankam Ege ile video çekiyoruz.
ben de varım çocuklar.
Evet.
Evet arkadaşlar, Görkemler zaten tatile gitselerdi Mustafa Yokan'ı da götürürlerdi.
Zaten videonun
Ben Mustafa'yım.
Hayır.
Benim adım Mustafa.
arkadaşlar dördüncü oldu.
Arkadaşlar sonuncu olduk. Arkadaşlar Görkem'le konuştuğum için dördüncü olduk.
Çocuklar bu it yolundan dolayı Sonic'i yalnız bıraktı dördüncü.
Arkadaşlar soru işaretini alacağım şimdi. Öyle bir karakter varmış herhalde. Onu anlamadım ben. Şunu şöyle alalım Mobizen'i. Aa arkadaşlar bu soru işaretleri de var. Şunları bir yükseltelim arkadaşlar ya. Bugün artık bu Görkem'le bizim
Bak Tails böyle yapıyor. Abi Tails böyle yapıyor.
arkadaşlar bu bizim Görkem'le ortak kanalımız olacak.
Ortak yok mu orta parmak?
Get get get. Kanka get. Ödül alabiliyorduk.
Kanka şey ha alabiliyor musun? Arkadaşlar Görkem ilk defa bir işe yaradı. Arkadaşlar neyse oyunu tanıtmaya devam edelim. Bununla oynayacağız.
Arkadaşlar bir de bu bence bu oyundaki en güzel karakter.
Arkadaşlar bence değil. Bana göre bu oyundaki en güzel karakter o ilk başta oynadığımız robot. Hep Sonic. Ya keşke biz de Sonic alsaydık. Hep beraber Sonic olurduk. En yüksek levelli ben ve en sondaki 794 kupada. Neyse oyunumuzu oynayalım. Arkadaşlar şimdi şuradan şöyle gidiyoruz.
Biz şu an hangisiniz biliyor musun arkadaşlar? Hani şu orta parmak çeken var.
Ne yapıyorsun?
Böyle yapıyor.
Görkem bir şey söyleyeyim.
Tamam. Videomuzun içine etti.
Ne yapıyorsun Görkem?
Ama götürüyor mesela.
Arkadaşlar ne oldu ben anlamadım.
Anladı çocuklar. Bu götürüyor.
Arkadaşlar Görkem de beni
Anne.
Gerçekten beyinsiz
Çocuklar şöyle bir şey dedi. Anneanne nokta nokta dedi. Yani
Arkadaşlar bu arada oyunda hile. Bizi kaybetmeyelim diye.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ama soru işareti var bakın.
Arkadaşlar evet oyunda bir hata var. Normalde bu soru işaretinin çıkması gerekmiyor. Orada karakterin gözükmesi gerekiyor. Oyunda hatalar var. Arkadaşlar benim bu videolara girmemi istiyorsanız bu videoya sizden tamı tamına kaç like istiyorum?
5000 5000 hayır 5000.
30 like, 35 like.
Arkadaşlar Görkem 30 like istiyor. Benim gönlüm, siz gönlünüzden ne geliyorsa atın arkadaşlar. Abone olmayı, like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
İyi seyirler.
Run yapabiliyoruz arkadaşlar.
Deneyebiliyoruz herhalde. Arkadaşlar çok kötü.
Bir bebeğin ne kadar hareketli olduğunu,
Arkadaşlar.
Arkadaşlar normalde bu videoları kesebiliyorum.
olmadık yerlere saklanabileceğini, pardon, şekilden şekle girebileceğini, hızına yetişmenin
Ama arkadaşlar kesmiyorum çünkü bir hata oluyor arkadaşlar. Video bitiyor.
Arkadaşlar bir de telefon virüs
imkansız olduğunu anladım.
Bunu mu arıyordun?
yapabiliyor arkadaşlar.
Hayır, onunla alakası yok.
Yakaladım ben.
Evet, bu küçük beyi arıyordum.
Arkadaşlar bu uygulama biraz
Gel bakalım buraya.
Molfix zamanı.
kötü.
O iş bende.
Yani yanlış yerden uygulamayı indirdik.
Yenilenen Molfix Külot Bez, sıvıyı 3 kata kadar daha hızlı emen kanalları sayesinde 50 farklı hareket anında
Çünkü vardı o yüzden.
Arkadaşlar bu Mustafa Gökhan biraz bugün başı ağrıyor.
Sen git.
Arkadaşlar bu yeni karakter.
Ondan
Çok hızlı. Arkadaşlar karakter çok hızlı çıktı. Acayip iyi.
Arkadaşlar vallahi çok güzel.
Arkadaşlar bize bomba attılar ya.
Arkadaşlar vallahi çok güzel. Adam ben kanka bence bu videodaki en hızlı hayvan herif bu.
Evet sattık arkadaşlar. Bence de arkadaşlar. Arkadaşlar çok kötü oynuyorum ya. Bana kötü oynuyor diyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Kötü oynuyor.
Ki sayımızı bilelim.
Kötü oynuyor, kötü oynuyor.
Arkadaşlar evet Mustafa'nın dediği gibi kötü oynuyorum. Like atarsanız demek ki kötü oynuyorum. Abone olursanız demek ki iyi oynuyorum. Siz belirleyeceksiniz. Hadi bismillah.
Arkadaşlar şu an birinciyiz. Arkadaşlar birinci olduk. Tam tamına 23 kupa kazandık arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. 5 bar var. Bak soru işareti.
Arkadaşlar son bir tane kaldı. Arkadaşlar telefon dondu arkadaşlar.
Bunun gücü var diye kaçtı bu.
<laughs>
Arkadaşlar bunun gücü var diye kaçtı. Söylemeyin.
Arkadaşlar şimdi Mavi Sonic ile oynuyoruz arkadaşlar.
Gücü var. Bunun gücü var diye benim elimi giydiriyor. Vuruyor götümle. Gücü var diye.
Arkadaşlar şimdi bununla oynuyoruz. Arkadaşlar bu son şey. Arkadaşlar şu an birinci bize bomba attılar ve sonuncu olduk. Ulan işimiz bitecek arkadaşlar. İşlerini bitireceğiz. Alın size lan. Lan duvara çarptık. Bu çocuk kanalı. Arkadaşlar yerimizi kapanı zor yapalım.
Dört, dört.
Arkadaşlar biz geçtiler ya. Buradan biz yolunu da. Arkadaşlar yanlış yerden gittik ya. Aa hız çıktı arkadaşlar. Bakın bunu çok seviyorum.
Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyoruz.
Arkadaşlar zaten bitti. İkinci olarak bitirdik.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar video burada bitiyor. Gördüğünüz gibi 5 tur oynadık. Görüşürüz.